Aha bir ekip daha geldi. Bir ekip daha geldi, görüyor musun? Baksana geldi, bunlar da direkt önünde dikiliyorlar, hiç ileri gitmiyorlar. İyi, yürüyün yürüyün. Yürüyün. Arabayı koştu, ha bu arabayı koştu. Ha? Ha bu yeşil arabayı koştu. Bu ne arabasıysa? İyi. Ay. Ay. Ay karıştı. Ay. Ay kim vuruldu? Ay. Şu arabaya doğru koştu. Bu araba geldi. O arabaya o saldırdı. Koştu. Ama orada duran adam vurdu onu.
Babam öyle.
Aha, eyvah ey. Aral e, yat, Aral yat. Hih. Ay, ne oldu? Ne oldu? <clears throat> Ah, öl, ne? Burak vuruldu mu? Ama Burak kalktı yerden.
Heh, olacağı buydu işte. Almadılar onu oradan iki dakika. Oh tövbe estağfurullah ya.
Anne çekme anne, vuruyorlar.
Yok annem yok, tamam bir şey yok aşkım, bir şey yok. Annem korkma aşkım, bir şey yok.